Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selçuk. Bugün sizlerle beraber beş yüz K'lık FIFA Mobile paketlerinden açacağız. Umarım iyi bir oyuncu çıkar. Evet arkadaşlar, videonun altında bulunan beğen butonuna basarak videomuzu beğenebilir ve aşağıdan sağ alttan abone ol butonuna basarak e, ve zilleri aktifleştirerek arkadaşlar, yanındaki bildirimleri aktifleştirerek bu ve buna benzer videonun daha çok gelmesini sağlayabilirsiniz. Haydi bakalım, ilk paketle başlıyoruz arkadaşlar. Umarım iyi bir oyuncu gelir. Son zamanlarda gerçekten videolarda da görüyorsunuz, berbat zarar ediyorum. Düşüşlerdeyim. Hiçbir oyuncu çıkmıyor. yetmiş altılık oyuncu çıktı. İyi bakalım. Geliyorum. Yani paketin parasını karşılamıyor ama yani gelen, gelen oyuncular idare eder. İlk paketimizi açıyor, açtık. İkinci paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada Koray'ın videolarını izle, izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, etkinlik yapıyorum, oyundan atıyor falan filan diyenleriniz var. Ee, bunlar şöyle oluyor. Yani canlı etkinliklerden arkadaşlar. Bunun, bunun üzerine E A'den bir açıklama geldi arkadaşlar. Mesela ben buradan emektarlara girdim abi. Etkinliği yaptım. Ee, tam kazandım böyle abi. Oyundan attı. Bağlantı koptu diyor. Bağlanmıyor. İnternetim var halbuki. Arkadaşlar bunun üzerine ge-, e, önüne geçmiş E A, e, ve yani, e, güncellemeyle sorunlar düzeltecek. Şu an onun üzerine çalışıyorlar. Hadi bakalım. İki paket açtık arkadaşlar. İlk paketimiz çöptü. Ee, ikinci paket de çöptü. Bakalım. Yani devam edelim. Koray iyi oyuncular çıkarıyor. İnşallah bir geri dönüş oyuncusu çıkar. Flashback çıkar. Flashback mi? Flash ne? Tam adını bilmiyorum oyuncunun. Yani o oyuncu çeşitlerinin ve gene bir tane altın çıktı. Pro paketten hiçbir fark yok bu paketin. Haydi bakalım. üç paket açtık. Hiçbir oyuncu çıkmadı. Keşke fifa mobile paket açsaydık yani. Şey, e, tam pro paket açsaydık. Şu geldi ben bana. Benim kadromda var zaten onun etki oyun-, şey oyuncusu. E, nasıl söyleyeyim sizlere? E, oyuncuların ismini unuttum. Ezber bozan oyuncusu var zaten bende. Hadi bakın. Bu arada arkadaşlar hesabımın fotoğrafını değiştirdim. M F geldi, Ings geldi. O değil de iki tane altın, üç tane altın geliyor. Bakalım, e, diğer son yirmi pakette arkadaşlar, e, işte son on paketi de kendi, e, takımımı ekleyip daha sonra açış yaparak oradan açabilirim. Çünkü iyi oyuncu çıkmıyor. beş tane altın geldi ve bir tane çıkmadı. Gerçekten çok mükemmel bu E A. Bir tane tam pro paket açacağım arkadaşlar. Canım o kadar çok çekti ki tam pro paketi. Yani laf yapanlarınız olabilir ama gerçekten canım çok çekti tam pro paketi. Nguyen geldi. Kayer. Abi tam pro paketten Kayer geldi. Efsane oldu. Dediğim gibi canım çok çekmişti. İçime doğdu herhalde. Yılın en yetenekli Danimarkalı oyuncusu seçilmiş arkadaşlar iki bin dokuzda. Gerçekten, e, çok hoşuma gitti şu an. Yani bir tane daha mı açsam ama açmayacağım. E, elit çıktı. İyi oldu bakalım. seksen birlik elit bizi kurtarmaz ama yani daha iyi oyuncular da çıkabilir. yetmiş dokuzluk stoper geldi. Kaleci geldi.
Galatasaray takım arması geldi. Evet arkadaşlar şimdi e, bir tane kulübe yolluyorum. Sonra bir tane paket açıyorum. Öyle yapacağım. Şimdi açıyorum paketi. Haydi bakalım iyi. Çok garip bir paket açılımı oldu biliyorum. yirmi tane açacağım demiştim fakat dayanamadım, bir tane açtım yani tam pro paketten. Haydi bakalım. Yine bir tane kulübe yolluyorum. Daha sonra yapıp şimdi gene paket açıyorum. Coinslerim zaten bitti. Sorun yok arkadaşlar. Videoların hepsi sizin için. Yani diyorsunuz ya ben o paketle giderim bir sürü şey alırım falan filan diyenleriniz var. Ama arkadaşlar ben burada sizin için paket açıyorum. Yani hani beraber video izle-, yani beraber video yapalım, beraber eğlenelim diye yani video yapalım derken yani anladınız işte. Haydi bakalım. yetmiş ikilik geldi. yetmişlik geldi. yetmiş üç. Abi o değil de battım ben. Battım hiç. O elit çıkmıyor. Bir tane kayar çıktı ve başka hiçbir şey gelmedi. Şu an ağlamak istiyorum ya. Keşke o yüz dört yüz beş K'lık paketlerden olsaydı da açsaydım iki tane. Haydi bakalım. Bu sefer paket açış şeklimi değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi bunu, bunu da kulübe yolluyorum arkadaşlar. Kaldı son beş paket herhalde. Şimdi bu paketi şöyle açacağım. Her zaman ne yapıyordum? Sağdan açıyordum ya da soldan açıyordum direkt. Şimdi, e, sağ ikinci açıyorum. Soldan ikinci açıyorum. Ortaya açıyorum. En sağ açıyorum. Ah, hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar iyi bizi batırdı. Gelen paketler ne bileyim yani hiçbir şeyimi karşılamadı neredeyse. beş tane aynen son beş paket kalmış. Bu arada zaten Mane beni hayal kırıklığına uğrattı arkadaşlar. İyi oynamamış maçta duyduğum kadarıyla. Artmayacaktı yani çok aşırı derecede artmayacak diye düşünüyorum. Ve takımı şu an çöp gibi görüyorsunuz zaten. Haydi bakalım. Sadece Kayar çıktı arkadaşlar. Bu bir hayal kırıklığı. Gerçekten bir hayal kırıklığı. Şöyle oluyor size söyleyeyim şundan. Ee, videoyu çekiyorum ben, tamam mı? O oyuncular çıkıyor. Ben bu oyuncuları mesela diyelim beş beş K'lık on K'lık oyuncuların hepsini tek tek satıyorum. Sonra videoda değilken kendim iki üç tane iki üç paketlik para oluyor ve açıyorum, geliyor abi. İyi, iyi oyuncu geliyorsa o zaman geliyor. Bu tam bir şanssızlık ya. Gör-, gördüğünüz gibi bir tane ilk geldi, o da tam pro paketten geldi. FIFA Mobile paketi pişmanlıktır arkadaşlar. Bir geri dönüş oyuncusu çıksın bari. Abi bir tane oyuncu çıkıyor ya. Sinir bozucu. Gerçekten sinir bozucu ve elit gelmedi şu an. Gerçekten bir tane elit geldi, o da tam pro paketten geldi. Şu an Koray'a böyle sarılasım geliyor abi. Adam çatır çutur çıkarıyor. Şimenzer geldi, gene çöp. Kaldı iki paket. Evet arkadaşlar kaldı son iki paket. Abi çok kötü oldu şu an ya. Gerçekten moralim tamamen bozuldu. Hiçbir oyuncu çıkmadı. dört yüz K harcadım ya. dört yüz K. Polonya kupasından bana ne abi? Gelen oyunculara bakın abi, ağlayacağım. Bu ne ya?
Oyunda yüz tane elit var nerede? Milyon tane elit var. Gelen oyunculara bak. Gerçekten çıldıracağım. Bana ne Jork'tan? Evet arkadaşlar, hiçbir oyuncu gelmedi. Ee, ve şimdi ya sizlere bir de şey göstereceğim. Ee, atak uzmanı tamamladım ve sadece defansta bir tane şey kaldı. Zıplama üstünlüğü kaldı. Onu da tamamladığım anda şey alacağım zaten. Oyuncumuzu. Ve Kayar geldi arkadaşlar, hiçbir şey gelmedi. Ee, bu video böyleydi. Eğer beni izleyip beğendiyseniz videoları beğenip videoların altına yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çekilişin kazananı Elkebir Acı'ya gerçekten tebrik ediyorum buradan. Gayet şanslı bir arkadaş. Ve de diyorsunuz ki arkadaşlar, ben çekilişe katılmıştım, arkadaşlarımı etiketledim, neden böyle oldu? Arkadaşlar çekilişe katılmanızın şartı arkadaşlarınızı hani etiketliyorsunuz fakat yarım yamalak etiketliyorsunuz ve hani etiketlemeler olmuyor. Yani arkadaşınız görmüyor. Siz sadece oraya ismini yazıyorsunuz ama o arkadaşınıza bildirim gitmiyor. Çünkü e, ya, tam yapamamışsınız. Bazı çoğunuz yani daha doğrusu tam yapamamış ve gerçekten bu tam üzücü, üzücü bir şey yani. Bir sürü kişi öyle katılamadı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, uzun zamandır hani video atmıyordum ama ben içim el vermediği için yedi paket daha aldım arkadaşlar. Yani o bazı oyuncuları satıp yedi paket daha aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç oyuncuyu sattım. Pazarda bir sürü tüm oyuncular neredeyse pazara koy-, koydum arkadaşlar. Ee, yedi paket daha aldım arkadaşlar. Dedim ki yani P G ailesi adam akıllı bir elit hak ediyor. İnşallah iyi bir elit çıkarırım bari. Hani videoyu sonuna tekrar eklemem, hani nasıl söyleyeyim sizlere. Videonun sonunu hak eder umarım yani. Çok kötü oldu arkadaşlar. Sadece Kayar çıkması benim için çok kötü oldu. Ama umarım hani bir tane geri dönüş oyuncu çıksa bile benim için yeter arkadaşlar. Ee, bir sürü para harcıyorum paketler, hani her şeyimi pakete harcıyorum. Hafta içi okullardan para kasamıyorum zaten. Ve, e, iyi gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkan paketlere bakın. Yani full altın çıkıyor. İnsan, adamlara iki tane elit birden çıkıyor paketlerden. Ben anlayam-, anlamış değilim. Şimdi yakarış gibi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey gelmiyor. Gerçekten bu benim sinirimi çok fazla bozmaya başladı. Yani elit çıkmıyor. Biz o kadar emek harcıyoruz. Hani gerçekten diyorum bayağı paket açıyorum ve elit çıkmıyor. Bu çok sinir bozucu bir şey ve çok yani kızdırıcı bir şey ya. Bakar mısınız? Gelen adamlara bak ya. dört tane paket kaldı arkadaşlar. Bayağı paket açtık. Bugün sizlerle beraber ya açtık, bayağı bayağı paket açtık. beş yüz kalık paket açtık ve elit yok adam akıllı. Bir tane elit geldi. Ya moralim gerçekten çok düştü arkadaşlar. Hani bir beğen, beğenmeyi butonunu, daha doğrusu beğen butonunu Yüksek tutarsanız be-, beğenileri gerçekten benim için iyi bir şey olur. Çünkü hani video boşuna video çekmemiş olurum. Sizler için video çekiyorum sonuçta. Umarım yani bilmiyorum arkadaşlar, şansım yaver gider ilerleyen zamanlarda ve daha fazla coins kasma imkanım olur. Okul, okul olduğu için coins kasamıyorum. Gördüğünüz gibi yani gelen oyunculara bakın, değmez arkadaşlar, paket açmaya değmez ama sizler için paket açıyorum. Hani diyorsunuz ki elit çıkmamış izlemeyin falan filan da arkadaşlar gerçekten emek harcıyorum ve gelen oyunculara bakın ya. Moral bozucu bir şey. Buradan eleştirmek istiyorum ama olmuyor arkadaşlar. Kadrom zaten gördüğünüz gibi bittim yani. Ee, gördüğünüz gibi şu kadro dizilişinde arkadaşlar tüm oyuncularım elitti. Ee, videoların hani nasıl söyleyeyim size, iki ay önce, bir buçuk ay önce bu kadro dizilişteki ilk on birdeki tüm oyuncuların hepsi elitti ve şu an yani gördüğünüz gibi forvetlere bakın ya. Forvet yok, oynatacak forvet yok, hepsi yavaş. Arkadaşlar bunun hatırına bir beğeni butonuna çökerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzle, bak gene her zamanki şekilde, her zaman aynı şekilde yapıyorum bunu ve hiçbir zaman söyleyemiyorum. Beni izlediğiniz, dilim dönmüyor. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Koray'ın e, kolay Koray Clash Royale videosu çekmeyi düşünüyor arkadaşlar. Eğer Ko-, Koray'ın Clash Royale videosuna fazla beğeni gelirse, e, benim de dört bin kupada hesabım var. Onlar, onunla beraber size, e, taktikleri falan filan atacağım böyle, hani nasıl çıkabilirsiniz diye, ben nasıl çıktım falan filan diye. E, bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bir tane eli çıktı ama olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.